KYK'da mı kalıyorsun?
Evet, KYK'da kalıyorum.
Peki KYK'da yaşanan olay hakkında ne düşünüyorsun?
Yani çok kötü bir olay. 21. yüzyılda böyle bir olayın yaşanması tamamıyla rezillik. İhmal yani bu bir cinayet. Kaza falan diyorlar. Değil, kesinlikle değil. Ve daha rezil olan şey bu olay yaşandığı zaman olayın üstünün örtülmeye çalışılması. Bu ayrıca bizi sinirlendirdi. Bugün buraya sesimizi duyurmaya geldik. Bir sıra arkadaşımızı kaybettik ve bir yasımız var. Yani dediğim gibi ve burada mesela karşılaştığımız şey de pek hoş değil açıkçası. Yani bugün buraya arkadaşımızı anmaya geldik ama burada müzik falan çalıyor. Yani bu da hoş bir şey değil. Yine de buraya sesimizi duyurmaya geldik. Diyeceklerim bu kadar. Sesim de biraz kısık, o yüzden kusura bakmayın.
Peki sence KYK yurtları öğrenciler için güvenli mi?
Güvenli değil, kesinlikle değil. Yani bu oldu. Tekrar olmayacağı ne malum? Tekrar yaşanmayacağı ne malum? Ya bir de tek tek bu değil ki. Bu daha önce de var yani. Sürekli de devam ediyor. Önlem falan da alınmıyor. Kimsenin öğrencileri umursadığı falan da yok. Ama öğrenci dediğim bir ülkenin geleceğidir. Yani belki yarın Cumhurbaşkanı olacak kişiler siyasi bizim içimizden çıkacak insanlar ya da bilim insanları, diğerleri hepsi bizim içimizden çıkacak. Kimse bizi umursamıyor, kimse bizi düşünmüyor, sesimizi duymuyor.
Peki senin KYK'da gördüğün eksiklikler neler?
Çok fazla var. Güvenlik işte söylüyoruz, yorgan kefen oldu diyoruz. Onu boşuna mı söylüyoruz? Hayır. Öyle tek o değil ki, yemekler rezil, yemeğin içinde böcek çıkıyor. Biz bunu nasıl yapacağız bunu? Başka istifa etmiyor. Sorumlular istifa etmiyor. Sadece müdür değil ki. Sadece müdürün istifa etmesiyle olmuyor ki. Baştaki isimlerin de istifa etmesi lazım.